Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle winrar programını kullanarak nasıl dosyalarınızı şifreleyebileceğinizi anlatacağım. Haydi başlayalım. İlk başta bunun için tarayıcınızı açıp winrar diye aratıyorsunuz. Win-rar.com'a girdiğinizde normal indirebilirsiniz veya satın da alabilirsiniz. Bunu indirmeyeceğim çünkü bende yüklü. Aynı şekilde next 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 diyerek kurabilirsiniz. İlk başta bize bir dosya lazım. Şifrelenecek dosya. Ben böyle bir text dosyası oluşturdum. Çok gizli dosya yazıyor içerisinde. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bu dosyaya sağ tık yapıyoruz. Arşive ekle diyoruz. Masa üstüne oluşturacak. Sıkıştırma yöntemini en iyi deyin. Dosya boyutundan biraz kar edersiniz. Arşivi kilitle diyeceksiniz. Sonra parolayı. Ben parolayı 123 koyacağım. İsterseniz dosya adlarını da şifreleyebilirsiniz. Ben bunu da yapacağım. Tamam diyorum. Sonra eğer siz gerçekten bunu internete upload edeceksiniz ve dosya boyutunuz aşırı büyükse katı arşiv oluştur da seçebilirsiniz. Bu dosya boyutunu çok büyük bir miktarda azaltacaktır. Tamam diyorum. Ve dosya oluştu. Açınca bizden şifre istiyor. Biz şifreyi 123 belirlemiştik. Ve dosyamıza ulaştık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi günler.